Tam boy karakterlere sahip R G B aydınlatmalı mekanik neydi? Neydi? <laughs> Neydi? İkisinin adını karıştırıyorum ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere iki farklı ürün incelemesi gerçekleştireceğim. Bunlardan bir tanesi rakiplerden daha uzun süre kablosuz kullanıma imkan tanıyan Asus'un R G B aydınlatmalı ve mekanik anahtarlı rog Claymore iki oyuncu klavyesi. Bir diğeri ise yirmi altı bin D P I'lik optik sensörün barındırıldığı rog Gladius üç kablosuz oyuncu faresi. Ama iki farklı ürün inceleyeceğim için videom biraz uzun olması diye hiç vakit kaybetmeyeceğim ve kutu içeriklerinden başlayacağım şimdi. İlk olarak Claymore iki klavyemizden başlıyorum. Bu klavyenin içerisinden yüz seksen santim uzunluğunda üstü örgülü koruma katmanına sahip bir kablo çıkıyor. Fakat bu seferki kablonun her iki ucu da tip C bağlantısına sahip hızlı şarj özelliği bulunuyor bu klavyede. Bu sebeple eğer anakartınızda hızlı şarj özellikli tip C girişi bulunuyorsa muhakkak bu kabloyla otuz dakikalık kısa bir süre içinde yirmi dört saat kullanıma hazır hale de getirebiliyorsunuz. Ama tabii ki U S B girişiyle de kablolu bir şekilde kullanmak için kutu içerisinden iki tane adaptör çıkıyor. Bir ucu dişi tip C, diğer ucu tip A konnektörüne sahip olan adaptör klavyenizi kablolu bir şekilde kullanmak için eklenmiş. Diğeri ise dişi U S B tip A konnektörlü bir şekilde geliyor. Bunun amacı ise eğer büyük bir masanız varsa, kasa ile monitörleriniz arasında mesafeniz çok uzunsa harici kablolar yardımıyla uzatabiliyorsunuz kablo mesafenizi. Şimdi mouse'un içinden çıkan kablo ve diğer bileşenlere bakalım. Gladius üç kablosuz faresinde kablolu bir şekilde kullanmak isteyenlere özel parakort kablo eklenmiş durumda. Parakort olmasındaki en büyük artılardan bir tanesi farenizi hareket ettirirken kullanım esnasında veya oyun esnasında yokmuş gibi bir hissiyat sağlıyor sizlere. Yani, e, parakort kabloyla bağladığınızda sanki kablosuz bir fare kullanıyormuş gibi oldukça rahat edebiliyorsunuz. Kablonuzun takılma veya o sert kabloların verdiği hissiyat bulunmuyor parakort kablolarda. Bunun içinde ise yine bir tane uzatma adaptörü çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında yedek Omron anahtarlar ki Gladius üçün içinde Asus'un kendi switchleri yer alıyor. Yedek anahtarlar sayesinde kullanma ömrü bittikten sonra veya dilediğiniz kullanım ihtiyacına göre elli milyon tıklama ömrüne sahip Omron anahtarlarla değiştirmeniz mümkün. Onu da videonun ilerleyen kısmında göstereceğim. Bir de alt tarafında yer alan teflon pedler için bir yedeği de kutu içine eklenmiş. Ve bu teflon pedler zamanla aşındığı için Asus kutu içerisine çoğu faresinde bu teflon pedlerden koyuyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ne yapalım? Klavyemizin özelliklerinden ve yapısından başlayalım. rog Claymore iki kablosuz klavyemiz yüz dört tuşlu olarak adlandırdığımız tam takım karakterlere sahip arkadaşlar. Yani tam boy bir klavyedir. Üst kısım yani anahtarların monte edildiği plaka yine fırçalanmış alüminyum bir malzeme. Alt tabla siyah plastik. beş bölgede kaydırmaz kauçuklar konumlandırılmış. Yükselti ayaklarına yine kaydırmaz kauçuk eklemeyi unutmamışlar elbette. Nümerik karakterlerin bulunduğu kısımda ise Geniş bir yükselti ayağı eklenmiş durumda. Çünkü bu klavyeyi rakiplerinden ayıran en büyük özellik şu nümerik karakterleri klavyenin sağ ve sol tarafına söküp rahat bir şekilde monte edebiliyorsunuz. Bunu da arka plandaki video üzerinden tarif edeyim sizlere. Sayı karakterlerinin bulunduğu klavyeyi yukarı doğru çekerek rahatlıkla yerinden çıkarabiliyorsunuz. İçinde kanallar yer almış arkadaşlar. Öyle kolay kolay yerinden çıkmasın diye eklemişler. Pogo pinler yardımıyla rahat bir kontak sağlanmış. Nümerik klavyeyi ise dilerseniz Claymore ikinin sol tarafına rahatlıkla da takabiliyorsunuz. Tabi burada şunu belirteceğim. Bakın mesela klavyenin R G B ledleri şu an çalışıyor ama kablosuz bir şekilde çalışıyor. Fakat sayı karakterlerin olduğu klavye çalışmıyor, aktif olmuyor. Keşke şunun da ayrı bir kablosuz bağlantı özelliği olsaymış da ayrı olarak kullanılabilseymiş. Bunu yapmamışlar. Belki ilerleyen zamanlarda görebiliriz böyle bir özelliği. Tuş yapılarına gelecek olursak tamamıyla beyaz A B S plastik tuşlara sahip arkadaşlar. Beyaz A B S plastik üzerine antistatik siyah bir boya atılmış durumda. Karakter boyutları ve font boyutları oldukça büyük ve kalın tutulmuş. Türkiye'ye gelecek kırmızı ve mavi anahtarlı modellerinde Ö Ç Ş gibi tuşlarda yer alacak. Yani tamamıyla Türkçe karaktere sahip olacak. Enter'da büyük, bunu da belirteyim sizlere. Klavyede harici medya butonları olarak sayı karakterlerinin bulunduğu bölgede oldukça geniş boyutlu sonsuz kaydırılabilir özellikle bir volüm tekerleği. Altında ise G tuşları yer almış. Toplamda dört tane tuş var bu bölgede. Tuşlar boyutu itibariyle oldukça büyük tutulmuş. E, dilediğiniz kombinasyonlarını yazılım üzerinden atamanız mümkün ama hazır olarak sizlere play, pause, ileri sar, geri sar gibi e, kombinlerle beraber ses kapatması en sağ kısma otomatik olarak atanmış durumda. Ama dediğim gibi Armoury Crate'de dediğiniz gibi konfigüre etmeniz mümkün kılınmış. Klavyemizin arka kısmında toplamda iki tane giriş görebiliyorsunuz. Tip C olan bağlantı klavyenizin kutu içerisinden çıkan kablosunu takıp hem şarj etmeye hem de kablolu bir şekilde kullanmaya yarıyor. E, Tip C üzerinden eğer bu kabloyu bağladığınız zaman bilgisayarınıza hemen sol tarafta bulunan U S B girişi sayesinde farklı bir U S B cihazını takıp kullanmanıza yaramış durumda arkadaşlar. Kablosuz alıcısı iki nokta dört gigahertz frekansını destekliyor ve o da klavyenin arka kısmında gizli bir yuvaya sahip. Bu yuva magnetik yapıda. Orta kısmında açma ve kapama tuşu da eklenmiş. Kapattığınız zaman kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Yani kablolu bağlamak için on konumuna almanıza gerek de yok arkadaşlar. Üst kısmında bir gösterge bulunuyor. Bu göstergede hem Asus'un R O G gözü yer almış. Sağ tarafına doğruysa toplamda dört kademeli şarj durum göstergesi var. Burası işte kırmızı, mavi, yeşil gibi renklerde değişiyor. Şarj durumuna göre kısılıp da yükselebiliyor. Oldukça kullanışlı. En sağ tarafa doğruysa gizlenmiş şekilde L E D bildirimler konumlandırılmış. Caps Lock, Num Lock, Scroll Lock, Windows kilit ve şarj L E D göstergesi, kabloyu taktığınız zaman şarj olduğunu bildiren bir L E D'dir. Şimdi gel gelelim Claymore ikinin anahtar özelliklerine. Çünkü burada Cherry'nin M X anahtarları kullanılmamış bu sefer. Asus'un kendi R O G R X switchleri bulunuyor. Önceki Scope R X klavyesi de olduğu gibi yine optik mekaniktir arkadaşlar. Burada hem mavi hem de kırmızı anahtarlı modelleri bulunacak dediğim gibi. Mavi anahtarlısının baskı hassasiyeti altmış beş gram, Kırmızı anahtarlığının baskı hassasiyeti ise kırk gram arkadaşlar ve aktiflik mesafeleri her iki anahtarlı modelde ise bir buçuk milimetreye düşürülmüş. Mesela Cherry M X anahtarlara baktığımız zaman kırmızı ve mavi switchlerde bu iki milim. Yani kullanım noktasında oyunlarda biraz daha performanslı bu anahtarlar arkadaşlar. Tabii ki R X anahtarların en büyük özelliklerinden bir tanesi anahtar boşluğunun neredeyse sıfıra düşürülmesi. Mesela standart mekanik anahtarların tuşlarına baktığınız zaman ortasında bir artı işaretiyle tuş anahtara monte ediliyor. Bu da tuşun dört bölgesinde bir sarsıntı payına sebebiyet verebiliyor. Ama Asus'un R O G R X anahtarları dört tarafında çıtalara sahip. Hem anahtar mekanizmasında hem de tuş mekanizmasında bu çıtalar yuvalarına oturuyor ve tuş boşluğu sıfıra indirgeniyor. Oyun performansı zaten çok güzel bir seviyede. bin hertzlik bir raporlama olsun, bir milisaniyelik tepkime sürelerini kablosuz olarak zaten sağlayabiliyor. İçinde dört bin miliamperlik lityum iyon polimer bir pil yer almış durumda arkadaşlar. Default modda kullandığınız zaman şu tuş takımı da dahil olmak üzere altmış bir saatlik kullanım ömrü sağlıyor sizlere kablosuz bir şekilde. L E D aydınlığını yüzde yüze alırsanız da kırk sekiz saat boyunca kablosuz kullanabiliyorsunuz. Rakiplerinde bu oran arkadaşlar otuz otuz beş saat civarında ama Asus R O G Claymore ikide iki katı daha uzun süre kablosuz kullanım imkanı mümkün kılınmış. Eğer L E D'lerini de kapatırsanız yüz kırk dört saat boyunca kullanmanız mümkün. Açıkçası klavyesi bu şekilde. Oyun performansına zaten diyecek bir gram lafım yok. Tamam, bundan daha hızlı klavyeler elbette ki mevcut. Mesela Cherry M X'in speed anahtarları bulunuyor. Ama sonuçta burada kablosuz bir yapıda daha uzun süre kullanım, e, ön plana çıkan özelliklerinden bir tanesi. Eğer ben bilgisayarımda kablosuz bir mekanik klavye ihtiyacı duyuyorum, kablodan nefret ediyorum derseniz böyle bir klavye tercih edersiniz. Hem de e, numpad karakterlerine de sahipler. Numpad kısmına dediğinizde bu aparatı da söküp dışarıda yanınıza klavyeyi götürdüğünüzde daha küçük kompakt boyutlu bir klavyeye de sahip olmuş oluyorsunuz diyorum ve vakit kaybetmeden Gladius üç fareme geçiyorum. R O G Gladius üç faresinin ergonomik tasarımı Keris Wireless fare ile neredeyse aynı arkadaşlar. Yani sağ el tutuşlarına uygun bir şekilde tasarlanmış, uzunluk ve genişlik boyutları kafa kafaya diyebilirim. Fakat yükseltisi diğerlerinden daha fazla arkadaşlar. Hatta rakip marka farelerde yükseklik altmış, altmış bir, altmış iki milimlerde seyrederken bunda altmış yedi milime yükseltilmiş durumda. Özellikle büyük elli kullanıcılar fareyi pençe şeklinde kullandığında avuç içinde çok fazla boşluk kalabiliyor. Elleri masaya daha çok değme yapabiliyor ve sürtünme gibi sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Fakat bu farede ergonomik açıdan böyle bir sorun kesinlikle yaşamadım ben. Yani Asus R O G Gladius üç faresinde biraz daha yükselti sağlayarak palm, claw veya fingertip dediğimiz tutuşlarda bir rahat ergonomi sizlere sağlamış durumda arkadaşlar.
Bu tarafı benim takdirimi kazanan noktalarından bir tanesi. Farenin üst ve alt gövde tamamıyla A B S plastik malzeme. Alt tarafında toplamda beş bölgede teflon pedler görebiliyorsunuz. Optik sensörün çevresine de teflon ped eklemiş. Kutu içinden zaten yedekleri de çıkıyordu. Kablosuz alıcısı yine magnetik yapıda farenin alt arka bölmesine gizlenebiliyor. Yani söküp bir yere gittiğinizde yanınıza alacaksanız bu fareyi direkt alt kısma o mini Wi-Fi alıcısını takmanız mümkün arkadaşlar. E, kablosuz özellik noktasında ise içinde dört yüz yetmiş mahlık yine lityum iyon polimer bir pil yer almış durumda. R G B aydınlatmaları açıkken otuz bir saat, R G B aydınlatması kapalı iken yaklaşık elli beş saat kullanım imkanı sağlanmış sizlere. Şahsen bu biraz düşük kaldı ama rakiplerinde neredeyse aynı değerlere sahip durumda. Kablosuz bağlantı sadece Wi-Fi veya o micro U S B alıcı ile değil Bluetooth tarafından da gerçekleşebiliyor. Hemen farenin alt kısmına bu geçişleri sağlamanız adına tuş da eklenmiş. Orta konuma aldığınız zaman fare kapanıyor veya kablolu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Sağ tarafa kaydırdığınızda e, Wi-Fi özelliğiyle kullanıyorsunuz. Sol taraf ise Bluetooth modu için. Sensör özelliklerine de bakacak olursak Gladius üçte gerçek yani real oranda on dokuz bin D P I hassasiyete sahip bir optik sensörü yer almış. Tabi Asus bunu biraz daha modlayıp yirmi altı bin D P I'ye arttırmış durumda. Hemen farenin üst kısmında bulunan tuş yardımıyla toplamda dört kademede optik sensör hassasiyet ayarları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yazılım üzerinde de sizlerin de görebileceği gibi sadece ellişer kademede hassasiyet ayarı yapmanız mümkün. Keşke burada birer kademelik hassasiyet ayarı olsaymış, çok daha güzel olabilirmiş. Bunlar dışında kullanılan optik sensörü dört yüz inç bölü saniyelik bir alan taramasına ve elli gramlık düşük aktiflik e, mesafesine sahip durumda. Şahsen üst seviye farelerde gördüğümüz özelliklerden oluyor bu da elbette arkadaşlar. Peki kullanılan anahtar yapıları ne alemde? E, bu farede toplamda iki tane Asus'un micro switch'i yer almış durumda. Poşet içerisinden zaten sizlere yedek Omron switch'ler de çıkabiliyor. Ama şahsen ben bu fareyi Omron switch'lerle değil Asus'un micro switch'leriyle kullanmayı uygun görüyorum. E, farenin alt kısmında iki tane vida yuvası yer almış. Buradan vidaları söktüğünüz zaman avuç içi A B S plastiği yerinden rahatlıkla çıkabiliyor. Tabi sizler yine dikkatli olun. Asus genelde üst seviye farelerinde değiştirilebilir anahtar desteği sizlere sağlıyor arkadaşlar. Burada hem üç pinli hem de beş pinli e, switchleri kullanmanız mümkün kılınmış. Mesela Asus'un micro switchleri üç pinli yapıda, Omron'un elli milyon tıklama ömrüne sahip üst seviye switchleri beş pinli bir yapıda. Yani kesinlikle bir sorun teşkil etmiyor. Eğer switchlerinizin ömrü biterse yurt dışından temin edip veya ülkemizde de bulunuyor artık bu switchler, rahatlıkla söküp monte edebiliyorsunuz sizler. Peki bu iki switch arasında ne gibi özellikler var? İlk baş şunu söyleyeyim. Her ikisi de micro switch olarak geçiyor. Yani Omron olsun, Asus'un kendi switch'i olsun, micro switch olarak adlandırılır bunlar. En büyük farklarından bir tanesi tıklama ömrüdür. Yani klik ömürleri. Kutu içerisinde Asus'un yedek eklediği elli milyon klik ömrüne sahip anahtarıdır. Ee, Asus'un kendi micro switch'i ise yetmiş milyonluk bir klik ömrüne sahip. Bu noktası kendini artıya çıkaran birinci özelliklerinden bir tanesi. Bir diğeri ise Omron anahtarlarda kullanılan e, kontak mekanizması tamamıyla nikel kaplı bir metale sahip. Yine korozyon gibi unsurlar bulunmuyor. Fakat Asus'un micro switch'inde tamamıyla altın kaplama. Bu da ikincisi. Fakat üçüncü en büyük özelliklerden bir tanesi aktivasyon mesafeleri. Mesela mekanik klavyelerde bulunan aktiflik mesafeleri iki milim, bir buçuk milim veya Cherry M X Speed gibi anahtarlarda bir nokta iki milime kadar düşürüldü. Farelerde, mouse'larda kullanılan switchlerde, bu mikro switchlerde bu oran çok daha düşük. Hatta sıfır nokta yedi milim civarında oluyor arkadaşlar. Fakat Omron'la Asus'un micro switch'i arasında oldukça büyük farklar söz konusu. Ben tabii bunu milimetrik bir şekilde ölçemiyorum. Arka plandaki videoda yan yana koyduğum bir görüntüyü göreceksiniz. Üst kısımda bulunan switchler arasında gözle görülür bir fark bile mevcut. Bu mikro switchlerde yer alan tuşlar için bir baskı hassasiyet oranı bulunuyor arkadaşlar ve bu oranların tolerans değerleri mevcut. Omron switchlerde bu tolerans değeri artı eksi on beş gram arkadaşlar. Fakat Asus'un micro switch'inde tolerans değeri artı eksi beş gram olarak belirlenmiş. Yani sapma oranı çok daha düşük. Ama tabii ki Asus burada bir farklılık daha yapmış. Sadece switch değil, e, switchlerin üstünde yer alan sağ ve sol klik butonlarında pivot özelliği kullanmış. Bu pivot özelliği ise Omron veya Asus'un kendi mikro switchlerinin üst kısmındaki tuşlara birebir sıfır oranda değiyor arkadaşlar. Farenizin sağ ve sol kliklerindeki plastikler direkt switch'in üstüne temas halinde. Mesela kendi kullandığınız oyuncu faresini elinize alın. E, yukarı aşağı doğru şu e, klikleri oynattığınızda arada bir boşluk payı olur. Fakat bu farede öyle bir durum söz konusu değil. Bunun da bize sağladığı artı sağ ve sol kliklere bastığımız anda direkt iç kısımda bulunan mikro switch'e erişip hızlı bir şekilde aktiflik sağlayabiliyor. Bu da oyunlarda sizlere artı katıyor diyorum ve başka üste gerek duymuyorum. Açıkçası özellik kısımları bu şekilde. Peki oyun performansları nasıl? Klavyenin oyunlardaki kullanım rahatlığı e, Asus'un diğer klavyeleriyle birebir aynı. Yani açıkçası bir fark yok diyebilirim. E, en büyük sağlamış olduğu rahatlık kablosuz olması elbette. Tabii ki tuş kullanımı ve optik mekanik anahtarlara sahip olmasının artılarını oyunda da hissedebiliyorsunuz. Mesela aktiflik mesafelerinin Cherry M X mekanik anahtarlarından daha düşük olması oyunda sizlere bunu hissettiriyor arkadaşlar. Claymore ikinin kablosuz özelliğine bir artı puan vermeyeceğim. Sonuçta rakiplerinde de kablosuz özellikli mekanik klavyeler mevcut. Ama kendini artıya çıkaran en büyük özelliği rakiplerden daha uzun süre kablosuz bir şekilde kullanım imkanı tanıması. Ki bu klavye bir aydır bende arkadaşlar. Ben daha yeni yeni, hatta bugün şarj ettim. Tüm e, şarjı tam full dolu şu an. Sabahtan beri de açık ama daha bir tık bile azalmadı. Mesela günlük altı yedi sekiz saatlik kullanımda ben bir hafta boyunca şarj etmeye ihtiyacı duymadım bu klavyeyi. Ama siz kalkıp da günde on iki saat veya işte on altı on sekiz saat oyun oynarsanız üç veya dört gün anca dayanır. Bunu da belirteyim. Rakiplerinde bu oran dediğim gibi otuz saatlerde, bu çok düşük arkadaşlar. Ayrıca bilek dayama desteğini de göstermedik. Oyunda görmüşsünüzdür ama deri kaplı ve hafızalı süngerlerin bulunduğu bir bilek dayama desteği çıkıyor. Bu bilek dayama desteğin alt kısmında yine kayrılmaz kauçuklar eklenmiş ve magnetik yapıda klavyeyi tam boy olarak kaplıyor.
Ön tarafa doğru dayadığınızda magnetik bir şekilde tutunuyor ve klavyeyi sağa sola oynattığınızda da kaymıyor. Şahsen bilek dayama desteği bu klavye için zaten şarttı. Çünkü klavyenin uç kısmı standartlardan biraz daha yüksek. Çünkü içinde yüksek kapasiteye sahip bir pil var. Bu da klavyenin kalınlaşmasına sebebiyet veriyor. Mouse ise oyunlarda benim en rahat ettiğim Asus'un şimdiye dek yapmış olduğu en iyi kablosuz oyuncu faresidir arkadaşlar. E, kablosuz e, Wi-Fi özelliğiyle bin hertzlik bir raporlama ve bir milisaniyelik tepki sürelerini rahatlıkla karşılıyor. Beni en çok rahat ettiren kısmı farenin avuç içi tarafının özellikle yüksek olarak tasarlanmış olması. Özellikle claw dediğimiz tutuşlarda çok rahat ettim. Fakat şunu belirteceğim, baş parmak ve serçe parmak kısmında tırtıklı bir yapı bulunsa da kaydırmaz kauçuk yüzey mevcut değil. Şahsen uzun süre kullanımda e, o kısımlarda değil de serçe parmak kısmında değil de baş parmak kısmında bir kayma hissiyatı ben yaşadım arkadaşlar. Keşke buraya kaydırmaz kauçuk veya biraz daha mat bir e, yüzey yapsarmış, çok daha güzel olabilirmiş. Şarj süresi için mesela fareye eksi puan vereceğim. İçinde dört yüz yetmiş mahlık bir batarya olmasına rağmen R G B'leri açıkken otuz beş saat falan anca dayanıyor. Yani iki günde bir, üç günde bir şarj etmeye ihtiyacı duyuyorsunuz. Koskoca mekanik klavye fareden daha uzun süre dayanıyor arkadaşlar. Ama tabi burada şöyle bir unsur var. Daha yüksek kapasiteye sahip bir pil ekleselerdi bu sefer farenin seksen yedi gram ağırlığı daha da fazla olurdu. Bu da ağır fare sevmeyenlerin hoşuna da gitmezdi diyorum. Umarım incelemeyi beğenmişsinizdir. Şahsen kablosuz bir ekipman oluşturacaksınız kendine. Kendinize bu iki ekipmanı düşünebilirsiniz ama bu fareyi özellikle göz önünde bulundurmanızı şiddetle tavsiye ediyorum diyorum ve videoda burada son veriyorum. Bir sonraki incelemede görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.